Vay canına! Tüm bu kırık bebeklere bakın. Birinin bacağı yok, diğerinin gözü yok. Öbürünün vücudunun yarısı yok. Bunun da bir kuaföre ihtiyacı var. Ve bu bebeğin de kolları yok. Onları atmayın. LaLiLu kırık bebeklerin nasıl düzeltileceğini biliyor. Billie Eilish perukları yapmaya ne dersiniz? Makyajı çıkarmak için aseton kullanalım. Bebeğin saçını da çıkaralım. Kalan saçları çıkarmak için cımbız kullanalım. Şimdi kafayı streç filmle ve kuru bir ıslak mendille saralım ve bolca tutkal uygulayalım. Kafayı örtmek için yeşil yumuşak kil kullanalım. Kulaklar için kesikler yapalım ve saçları şekillendirelim. İki topuz yapalım. Kakülleri yapmak için ince kil şeritleri kullanalım. Herkes Billie'nin sadece saçlarının köklerini yeşil boyadığını biliyor. Topuzları ve saç uçlarını siyah boyayalım. Ne havalı bir saç rengi. Şimdi bebeğin yüzüne geçelim. Gözleri çizmek, gri irisleri ve siyah göz bebeklerini vurgulamak için beyaz akrilik boya kullanalım. Göz kapaklarının üstünü çizelim. Ne bakış ama! Kaşları şekillendirelim ve kaş tüylerini boyayalım. Makyaj zamanı. Göz farı uygulayalım. Mat farın üzerine sim ekleyelim. Dudakları şeffaf ojeyle boyayalım. Beyaz noktalar ekleyelim. Tüm moda dergileri Billie'nin yeni görünümünü çekiyor. Şimdi ikinci bir peruk zamanı. Koruyucu şapka hazır. Takma saçlara tutkallayalım. Başın tamamını saçla kaplayalım. Görünüşe göre saçın biraz şekillendirilmeye ihtiyacı var. Saçları saç düzleştiricisiyle düzleştirelim. Saç boyama zamanı. Kökleri yeşil bir kalemle, gerisini siyah bir kalemle renklendirelim. Sanki gerçek saç gibi görünüyor. Teşekkürler, çok sevdim. Güle güle, konserime hazırlanmalıyım. Bayanlar ve baylar, Billie Eilish konserine hoş geldiniz.
Wow!
Genç yıldız parlamaya hazır. Konser harikaydı. Bebek LOL, kolların yok diye üzülme. Seni kelebeğe çevireceğiz. Bebeğin vücudunu yeşil yumuşak kille örtelim. Bir, iki, üç, dört. Tek ihtiyacımız olan bu. Bir parça sentetik kumaş alalım. Vücuda silikonlayalım. Ancak kuyruğu dışarıda bırakalım.
Sadece bir boru temizleyicisine ve biraz sihre ihtiyacımız var. Şimdi dört parlak bacağımız var. Sihir numaramızı beğendin mi? Mıknatıslı kelebeğin kanatlarını çıkaralım. Bugün başka birinin ihtiyacı var. Onları sahte elmaslarla süsleyelim. Kelebek kanatları hazır. Daha güçlü hale getirmek için bir parça mücevher telini bükelim. Uçlara sarı ponponlar silikonlayalım. Bu antenler harika görünüyor. Bacaklara tutkal sürelim ve pembe sim serpelim. Küçük kelebeğin bacaklarına biraz peri tozu gerekiyor. Yüzünü küçük yıldızlarla süsleyelim. Küçük LOL bir kelebek olmayı çok sevdi ve hemen bir bahçeye uçtu. Bu çiçekler çok güzel kokuyor ve içlerinde bolca polen var. Tüm çiçek tomurcukları bu harika kelebeğin sayesinde çiçek açtı. Bu kadar güzel bir yerde dolaşmaktan daha iyi ne olabilir ki? Bacaklarımı nereye koyduğumu sürekli unutuyorum. Endişelenme, seni bir bebek malefiz haline getireceğiz. İlk olarak bebeğin vücudunu temizlemeliyiz. Saçını düzeltmeliyiz. Tarayalım ve saç düzleştirici kullanalım. Çok daha iyi. Bir çift ayakkabı yapmak için iki kil topu kullanalım. Ayakkabıları şekillendirelim. Ekstra kili çıkarmak için bir kulak çöpü ucu kullanalım ve bir gün kurumaya bırakalım. Şimdi botları siyah akrilik boyayla boyayabiliriz. Bağcıkları ekleyelim. Şimdi mükemmel bacaklarımız var. Kağıt havluyu saça saralım ve tel tokalarla sabitleyelim. Bebeğin kafasına bir tel çerçeve yapalım. İki boynuz ekleyelim ve diğer parçaları yumuşak kilden yapalım. Harika! Sütyen yapmak için iki yumuşak kil alalım. Bir modelleme aracıyla şekillendirelim. Kemer olarak siyah kil şeridi kullanalım. Bunun gibi bir desen oluşturmak için siyah boya kullanalım. Krep kağıdı harika bir fikir. Tüylü etek yapmak için kullanacağız. Ve hazır. Malefiz'in kaskını akrilik boyayla boyayalım. Sıra kanatlarını yapmakta. Siyah köpük kağıdından iki parça çizip keselim. Krep kağıdını katlayalım ve üç farklı ebatta tüy yapalım. Parçalara tek tek yapıştıralım. Ne muhteşem bir kanat. Makyaj zamanı. Yüzü pudralamak için beyaz pastel kullanalım. Elmacık kemiklerini ve gözlerini daha koyu bir gölgeyle vurgulayalım. Kaşları boyayalım. Bu bebek gerçek Malefiz'e benziyor.
<laughs> Bataklıkların koruyucusu sihirli orman etrafında dolaşıyor. O doğaya karşı nazik ve doğa da ona karşı nazik. Bazen Malefis sihirli bir sis oluşturur ve taşları yosunla örter. Bugün büyülü bir gün. Bratz bebeğini bir çiçeğe dönüştürüyoruz. Saçın geri kalanını çıkaralım. Ne güzel bir çiçek. Gerçekten bir şakayık haline gelmek istiyorum. Anlaştık. Yaprakları ayıralım. Bu yapraklarda yüzebilirsiniz. Onların muhteşem kokusunu duyuyor musunuz? Yaprakları bebeğin kafasına yapıştıralım. Ve yüzüne biraz yaprak takalım. Ayakkabısını ve elbisesini de yapraklardan yapalım. Böylece çiçeğimizin güzel yeşil bir sapı olsun. Bir kemer ve birkaç bilezik yapmak için ışıltılı bir kurdele kullanalım. Ortaya parlak bir yapay elmas koyalım. Yaşasın! Şimdi bahar geldi ve ben güzel bir çiçek gibi açtım. Bu bebek ağaçların kızı olan güzel bir periye dönüşebilir. Vücudunu bir kulak çöpü ucuyla temizleyelim. Biraz sihir yapalım. Sadece biraz tel ve plastik bir kapağa ihtiyacımız var. Bir bizi ısıtalım ve dört simetrik delik açalım. Her delikten bir tel geçirelim. Uçları dışarıda bırakalım. Teli bebeğin beline saralım. Sabit bir taban oluşturmak için uçları aşağı çekelim. Şimdi teller ağaç köklerine benziyor.
Hi.
Kahverengi ve sarı yumuşak kil bu bebeğe çok yakışır. Sarıyla başlayalım. Bacakları şekillendirelim. Şimdi de kahverengi yumuşak kilden bir sürü ince şerit yapalım. Tüm vücudu bunlarla örtelim ve kökleri omzun üzerinden geçirelim. Kökleri vurgulamak için siyah bir kalem kullanalım. Böylece daha gerçekçi görünürler. Ağaç tulumuna benziyor. Neden denemiyorsun? Belki de bu görünüm peri moda dünyasında trend olur. Hadi saçını yapalım. Saçın bir kısmını topuz yapalım. Kafanın etrafına bir tel saralım. Saçı salalım, ortadan ayıralım ve tel tokalarla sabitleyelim. Daha fazla ağaç dalı ekleyelim. Saçı saralım ve sadece uçlarını sabitleyelim. Dallarımda yaprak çıkması için sabırsızlanıyorum.
Saç uçlarına tutkal sürelim ve tele yapıştıralım. Fazla malzemeyi çıkarmak için tel kesiciler kullanalım. Saçları pembe ağaç dallarına dönüştü. İlkbahar. Su perisi ilk çiçeklerini açmak üzere. Köpük kağıt artı makas bir sürü yeşil ağaç yaprağı demektir. Kırmızı çiçekler yapalım. Dalgalı bir şerit ve birkaç kare keselim. Kenarları yuvarlak keselim. Şeridi yuvarlayalım ve dalları silikonlayalım. Başka neye ihtiyacımız var? Yumuşak kilden yaprak şeklinde bir sürü kıyafet yapalım. Bebeğimiz neredeyse hazır. Nihayet süslenme zamanı. Yaprakları dallara yapıştıralım ve güzel çiçekler ekleyelim. Gerçek bir orman perisi gibi görünüyor. Doğaya geri dönmek çok güzel. Her şey ilkbaharda canlanıyor. Doğa kış uykusundan uyanıyor. Perinin dalları da uyandı ve güzel çiçekler açtı. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse hangi fikirleri sevdiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.